Spor tırmanışı tek bir kelimeyle özetlemek gerekirse rekabet olarak tanımlanabileceğini düşünüyorum. Ama daha çok insanın kendisiyle olan bir rekabeti.
O benim için mutluluk ve ben tırmanmak seviyorum.
Ee, spor tırmanışı tek kelimeyle müthiş.
Tırmanış sporu heyecanlı bir spor.
Tek kelimeyle spor tırmanışı özgürlüktür.
Tek kelimeyle adrenalin demek.
Ee, spor tırmanışı açıklamak gerekirse doğadaki yapay ya da yapay duvarlardaki e, rotaları tamamlamak diyebilirim.
Eğlenceli bir spor, zor bir spor aynı anda da. Güç gerektiren bir spor.
Sportif tırmanışı daha detaylı olarak duvarda olan rotalara tırmanmak olarak söylerim.
Bence tırmanış demek e, bir duvara ya da kayaya tırmanmak, e, çıkmak demek.
Tırmanış, kask, ayakkabı, ip kullanaraktan duvara tırmanmaktır.
Spor tırmanış hem kaya yüzeyinde hem de özel olarak yapılmış e, spor duvarlarında yapılan rotaların e, çözme ve bunları tamamlama sporudur. Çocuklar e, içgüdüsel olarak tırmanmayı sevmektedirler. Çocuklar ağaçlara da tırmanmakta, kapılara da tırmanıyorlar. Burada hani en önemli noktamız bizim eğlenerek tırmanmayı nasıl yaptığımızı öğretmek ve e, bu noktada rotaları çözümleyerek ilerleme sağlamaktayız.
En temel prensibi bence e, disiplinli şekilde çalışmaktır. Tırmanışta e, esneklik en önemli şeylerden biridir çünkü esnediğinizde hareketleri daha kolay yapabilirsiniz. E, bu da sizin daha kolay tırmanmanızı sağlar.
Spor tırmanışta üç disipline ayrılıyor diyebilmekteyiz. Bunlar boulder disiplini, lider disiplini ve hız disiplinidir. Boulder disiplini e, yaklaşık beş metrelik duvarlarda yaptığımız tırmanışlardır. Lider tırmanışlarsa on ve üzeri iple tırmanışımızı gerçekleştirdiğimiz tırmanışlardır. Hız tırmanışında ise rota e, her zaman aynıdır ve burada hani direktman kondisyona bağlı olarak bitirme hızımıza e, baz alınarak tamamladığımız rotalardır.
E, spor tırmanış e, olimpiyatlarda oynanan üç türü var. Speed, lider ve e, boulder.
Speed'in amacı bir rotayı en kısa sürede tamamlamak ve rota hiçbir zaman değişmiyor.
Tırmanışın üç tane çeşidi vardır. Birisi e, boulder, birisi speed, birisi de liderdir. E, boulder'da küçük bir duvarda problem çözeriz. E, speed'de e, çok zor olmayan bir rotayı hızlıca tırmanmaya çalışırız.
Liderde ipli bir şekilde ipi duvara takarak tırmanılır.
Lider tırmanışta tırmanan kişi ve emniyet alan kişi olmaktadır. Emniyet alan kişi tırmanan kişinin güvenliğin, e, güvenli bir şekilde düşmesini ya da indirmesini sağlamaktadır. Bizim üç nokta dediğimiz bir e, temel kuralımız bulunmaktadır. Burada dengemizi sağlamak için e, dört uzvumuzun üçü duvarda sabit dururken birini hareket ettirerek ilerlemekteyiz. En başta tırmanışa başlayan kişilerde bu kuralı öğretmeyi hedeflemekteyiz.
Tırmanışta ilk başlangıçta e, üç yeriniz duvarda, duvarda iki kolumuz, bir ayağımız ya da iki ayağımız, bir kolumuz duvarda olmalıdır. Bu başlangıçta geçerli. Ama her zaman kullanılan şey e, hem düğümünüzün çok iyi olması lazım ta, e, lider yaparken. E, bir de friction denen özel ayakkabılardan giymeniz lazım tırmanırken.
Tırmanış sporu kuralları ne zaman birisi yukarıdan onun altında geçme yasak olur. Çünkü o düşebilir onun üstünde.
E, ipini hep e, bağladıktan sonra hocaya göstermen gerekir. Ve düş, düşerken ellerini arkaya koymayacaksın, direkt düşeceksin.
Emniyeti alırken önce kendi emniyetimizi, sonra e, emniyetçimizin ipini kontrol ederiz. Emniyetçi de önce kendininkini sonra bizimkini kontrol eder.
Spor tırmanışında hem antrenmanlarda hem de yarışmalarda uymamız gereken kurallardan birisi boltlara ve ekspreslere basmamak ya da tutmamak.
Çocuklar spor tırmanışı tırmanmayı sevdikleri için seçmektedirler. Çocukların çok fazla enerjisi olduğu için duvara, ağaca, kapıya tırmanmaktalar. Burada ise hani tamamen duvarda nasıl tırmanmaları gerektiğini öğretmekteyiz. Genellikle çocukların başlangıç yaşı olarak beş ve altı yaş olarak belirtebiliriz. Fakat e, motor hareketleri gelişmiş ve dengesini kurabilen çocuklar da daha küçük yaşlarda başlayabilmektedirler.
Spor tırmanışı yaklaşık bir buçuk sene önce başladım. Annem e, internetten buldu. Ondan sonra babam daha önce zaten e, tırmanış yapmıştı gençliğinde. Onunla beraber gelmeye başladık.
Ben başladım tırmanışı beş yaşında. Beni baba Rusya'da götürdü ilk başlama. Ben başladım, çok yarışlara katı, yarışmalara katıldım.
Başladığımda yedi yaşındaydım. Kuzenim tırmanıyordu. Ben de tırmanmak istedim. Çok sevdim, devam ettim.
Spor tırmanışıyla ortaokulun sonunda tanıştım. Ee, Kardeşim zaten bir senedir tırmanıyordu. Merak ettim, ben de gittim e, tırmanışı bir defa. Sonra çok sevdim, devam ettim. Şimdi de dört senedir tırmanıyorum.
Spor tırmanışa ait özel terimler bulunmaktadır. Bizim için en önemli nokta basışlar ve tutuşlardır. Basışlar olarak parmak ucu kullanma e, diyebiliriz, topuk basma diyebiliriz. E, tutuşlarda ise cep tutuş, climb tutuş, slope tutuş diyebiliriz.
Tırmanışın kelimeler özel var. Rota, tırmanış ayakkabılar, emniyet, tırmanış çantası, su.
Tırmanma terimlerinden bir tanesi klip atmak. Klip atmak liderde kullanılıyor. Liderde duvar tırmanırken ipimizi klipe takıyoruz. Buna klip atmak deniyor.
Spor tırmanışı terimlerinden bir tanesi tutamaktır. E, tutamaklardan ben bildiklerimi anlatacağım. Bir cep vardır, ikincisi slope vardır, üçüncüsü de klip vardır.
Spor tırmanışta liderde spot almak dediğimiz bir şey var. Ee, tırmanıcı tırmanırken eğer düşme gibi bir durum olursa kafasını yere çarpmasın diye ellerimizi yukarıya kaldırıp e, düzeltmeye çalışıyoruz. Bu boulder'da da var. Boulder'da e, tırmanıcıyı yerdeki mata yönlendirmek için kullanıyoruz.
Spor tırmanışta yetişkinler veya çocuklarda kurallarda veya da disiplinde farklılık bulunmamaktadır. Çocuklar da yetişkinler de aynı duvarlarda tırmanabilirler. Burada çocuklar için yaptığımız rotalarda rotaların mesafesini birazcık daha kısa tutmaktayız.
Spor tırmanışında e, başarı elde edebilmek için haftada üç dört defa gitmek gerekiyor ve e, en az iki üç saat antrenman gerekiyor.
Tırmanış hareketlerinden biri zıplama. Zıplamada tutamaklardan tutup daha yüksek bir tutamağa zıplıyoruz.
Spor tırmanışında e, E, belli hareketler vardır. Ben bu hareketlerden e, dinamik dinamik hareketini daha çok kullanıyorum. E, dinamik hareketlerden biri olan zıplama, e, duvardan duvardan belli noktalarınızı kopması ve onların yeniden başka tutamaklarda geri duvara geldiğinde yapılan bir harekettir. E, bu hareketi sevmemin sebebi e, zıpladığımda ellerim, ellerim ve ayaklarım duvardan koptuğunda sanki e, bana e, uçuyormuş gibi bir hissiyat verdiği için e, bu hareketi seviyorum.
Spor tırmanışındaki önemli hareketlerden biri uzun duvarları tırmanırken emniyet almak. Ee, bu çok daha güvenli tırman, tırmanmamızı sağlıyor. Ee, bir emniyetçi oluyor, bir de tırmanan oluyor. Ee, emniyetçi tırmananın emniyetini sağladıktan sonra tırmanıcı tırmanmaya başlıyor.
Spor tırmanıştaki hareketlerden bir tanesi de yüzeye basmadır. Ee, gerekli durumlarda duvarı kullanmak, yani ayağımızla duvarı ittirmektir. Tüm tırmanış türlerinde görülür.
Tırmanışta kullandığımız ekipmanlar olarak e, Boulder'da kullandığımız ekipmanlar ayakkabı ve toz diyebiliriz, magnezyum tozu. Lider tırmanışta ise karabina, emniyet kemeri, emniyet aleti, ip, ekspres bunları kullanmaktayız. E, kemer kendi güvenliğimizi almak için ve ipi bağladığımız e, malzememizdir. Karabina ise emniyet aletiyle e, kemerimizi bağladığımız noktadır. Emniyeti aldığımız esnada kullanmaktayız. İp, lider tırmanışta kullanmamız gereken önemli ekipmanlardan biridir. Ee, Ekspres, lider tırmanış esnasında bolt dediğimiz ara emniyet noktasını oluşturan istasyonlarımız bulunmaktadır. Her iki metrede bir bu ara emniyet noktalarımız bulunmaktadır. Ve ekspresleri buraya taktıktan sonra ipimizi de yerleştirerek tırmanışımıza devam etmekteyiz. Spor tırmanışta e, özel bir ayakkabı kullanmaktayız. Bu ayakkabılar e, sürtünmeyi arttıran özelliktedir. Ve e, tercih ettiğimiz nokta çocuklar için ayakkabı numaralarıyla aynı olmasıdır. Tırmanışa özgü olarak kullandığımız düğümler başlıca iki tane olarak söyleyebilirim. Bunlardan birisi sekizli düğümüdür. Sekizli düğümü şekil olarak sekize benzediği için sekizli düğüm olarak adlandırılmaktadır. Bir de ip sonuna attığımız balıkçı düğümü vardır. Bu da tırmanış esnasında e, ipin emniyet malzemesinden çıkıp tırmanan kişinin düşmesini engellemek için bir stop düğümüdür aslında.
Ayakkabı öncelikle düzgün basmamızı sağlıyor. Bunu hem kısa duvarda hem e, uzun duvarları tırmanırken Kullanıyoruz. Bu tırmanmak için zorunlu. Kemerimiz var. Kemer bize kısa duvarda işimize yaramıyor. Ama uzun duvarda ipimizi bağlıyoruz. Bizi duvara sabitliyor düşersek diye.
Spor tırmanış çocukları hem fiziksel hem de mental olarak geliştirmektedir. Fiziksel olarak e, güç, kondisyon, dayanıklılıklarını arttırmaktadır. Mental olarak zorluklara karşı çözüm yolu bulma e, noktalarını geliştirmektedir. Bu noktada e, çocuklar tırmanarak hem eğlenmektedirler hem de fiziksel, mental olarak gelişmektedirler. Bu sebeplerden dolayı tırmanışı tavsiye etmekteyiz.
Başladığım günden bugüne arkadaş çevrem geliştirdi. Beni güçlendirdi, esnek yaptı.
Hem fiziksel olarak bir etkisi oldu, hem de ben zaten doğada bulunmayı seviyordum. Ee, kayalara falan gidince de doğada bulunmak için güzel bir fırsat oldu.
E, meyve toplamak gibi şeyler, arkadaşlarımla eğlenmek bana bana daha kolay geliyor. E, spor hayatımda ise sporda bana tırmanış dayanıklılık ve güç kazandırdığı için e, e, çoğu şeyim daha ileride oluyor.
Spor tırmanışına babam daha önceden yapıyordu. Ben de baba, e, öğrenip babamla birlikte yapmaya başladım. Bu sayede ikimiz daha çok vakit geçirebiliyorduk. E, Hasan Dağı'na ve Erciyes Dağı'na tırmandık ikimiz birlikte.
Spor tırmanış ilk bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Fransa'da kaya yüzeyinde gerçekleştirilmiştir. iki bin yirmi yılında Tokyo Olimpiyatlarında ilk kez spor tırmanış disiplini olimpiyatlara girmiştir. Türkiye'de ise bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren Türkiye Dağcılık Federasyonu'na bağlı olarak spor tırmanış yarışmaları düzenlenmektedir.
Spor tırmanış ilk başta e, kayalarındaki çatlakların arasına metal parçalar sokarak onları sıkıştırıp emniyet e, almak için kullanarak başlıyor. Buna geleneksel diyoruz. Daha sonra duvarlar içine delikler açarak oraya bolt dediğimiz şeyleri yerleştiriyorlar. Bu sayede e, spor daha emniyetli bir hale geliyor ve her yaştan ulaşması daha kolay hale geliyor.
Tırmanış sporunda benim hedefim olimpiyatlara katılmak. E, tırmanış e, sporunda turnuvada üzülmemen gerek, demoralize olmaman gerek. Olmazsan daha kolay çıkarsın.
Ee, gelecekteki hedefim yarışmalara girip madalyalar kazanmak. Bu sporu yapan arkadaşlarıma önerilerim dikkatli olmaları, çünkü tırmanış dikkatli olmazsak tehlikeli bir spor olabilir.
Disiplinli şekilde çalışırlarsa vücutları artık alışacaktır ve de yarışmalara katıldıklarında başarı kazanma ihtimalleri olacaktır.
Spor tırmanışını yaparken kendi ve karşınızdakinin güvenliği için her zaman birbirinizi kontrol etmenizi öneriyorum.
İlk başlarda kendilerini çok zorlamasınlar. Ben yaptım ve kendimi sakatlamıştım.
E, spor tırmanışı ile ilgili gelecekte e, babam arama kurtarma yapıyor. Ben de bu tırmanışı öğrenip arama kurtarma için diğer insanlara öğretmeyi düşünüyorum.
Ben bunu yaparken kendimi mutlu hissediyorum. E, çünkü bir sporu yapıyorum ve onu başarabildiğim için e, hem eğleniyorum bundan, e, bundan zevk alıyorum. E, hem de e, bir başarı kazandığımda ya da bir rotayı bitirdiğimde mutlu oluyorum.
Bu sporu yaparken örnek aldığım kişi Alex Honnold. Çünkü zaten dünyada çok popüler birisi. Bu sporu bu kadar popüler yapan bir kişi kendisi ve çok iyi bir tırmanışçı.